Rüyada kiraz yemek ne anlama gelir? Rüyada kiraz yemek sahip olmayı çok istediğiniz bir şeye sonunda kavuşmaya, kolay ve çabuk hasıl olan fayda ve menfaate, mevsiminde kiraz yemek sıkıntıdan kurtulmaya, ahlakınızın güzel olmasına delalet eder. Rüyada kiraz ikramı başkasından gelecek rızka işaret eder. Rüyada kiraz yemek uzun süre sahip olmak istediğiniz bir şeyi sonunda elde etmenize, bol para kazanmanıza delalet eder. Rüyada ekşi kiraz da iyi kullanamayacağınız paraya delalet eder. Rüyada kiraz yemek müjdeli bir haber almaya, sizi çok seven bir dostunuzdan veya akrabanızdan hayırlı bir haber alacağınıza delalet eder. Rüyada mevsiminde kiraz yediğinizi görmeniz hiç ümit edilmeyen bir yerden gelecek yardıma delalet eder. Rüyada kiraz yediğini görmek büyük bir nimet ve kıymetli bir hediyeye işaret eder. Rüyada birçok insanla kiraz yediğinizi görmeniz bolluğa, refaha, huzura, bol kazanca, paylaşıma delalet eder. Rüyada kiraz yemek şansa delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.